Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, 2023'ün tamamına ve Aralık ayına ilişkin enflasyon verilerini açıkladı. TÜİK'in enflasyon verileri ile emekli ve memurun zammı da netleşti. TÜİK verilerine göre, tüketici fiyat endeksi, TÜFE, yıllık %64,77, aylık %2,93 arttı. 2023'ün Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarında enflasyon %37,56 olarak gerçekleşti. Böylece emekli işçi, Sosyal Sigortalar Kurumu, emekli esnaf ve çiftçi, Bağkur emeklileri ile memur ve memur emeklilerinin maaş zam oranı da belli oldu. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli aylıkları için 6 aylık dönemde alacakları zam ya da enflasyon farkı %37,56 olarak ortaya çıktı. Emeklilere 6 aylık enflasyon farkının yanı sıra refah payı ve seyyanen zam beklentisi de gündemde bulunuyor. Memur ve memur emeklileri de %15'lik sözleşme zammına ek olarak %29,78 enflasyon farkı alacak. Böylece Ocak ayındaki memur ve memur emeklisinin alacağı zam oranı da %49,3 olarak netleşti. Memur maaşlarına ve emekli memur aylıklarına ise Temmuz ayında %6 oranında toplu sözleşme zammı yapıldı. Bu nedenle 6 aylık enflasyondan Temmuz'daki %6'lık toplu sözleşme zammı mahsup edildi. Kamu Görevlileri Hakem Kurulu kararına göre, memur maaşları ile memur emeklisinin aylıklarına 2024'ün ilk 6 ayında %15, ikinci 6 ayında %10, 2025'in ilk 6 ayında %6, ikinci 6 ayında %5 zam yapılacak. 6 aylık enflasyon verilerine göre, memur ve memur emeklinin zam oranı %49,25 oldu. 6 aylık enflasyon verilerine göre, memur ve memur emeklinin zam oranı %49,25 oldu. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisinin zam oranı ise 37,57 oldu. Kamu memur, sözleşmeli ve memur emeklileri, zamlı maaşlarını ve enflasyon farkını 15 Ocak'ta alacak. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri de maaşlarını bu yılın son 6 aylık enflasyonu oranında zamlı alacak. Hazal Ateş'in haberine göre, enflasyonun %65'in altında veya üstünde olması halinde maaş zammı oranları da değişecek. Yıllık %66 enflasyon varsayımında emekli işçi ve esnaf aylığına %38,6, memur maaşı ve emekli memur aylığına %50,37 oranında zam yapılacak. Yıllık enflasyon %64 olursa emekli işçi ve çiftçiye %36,93, memur ve emekli memura ise %48,55 oranında zam yapılacak. Aralık ayı enflasyon rakamlarını değerlendiren Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, enflasyonda yıllıklandırılmış çekirdek göstergelerin 2024 hedefiyle uyumlu seyrettiğini belirterek, büyüme ve cari açığın hedeflerimizde uyumlu olacağını öngörüyoruz, ifadesini kullandı. Yıllıklandırılmış çekirdek göstergeler 2024 hedefimizde uyumlu seyrine devam ediyor.
Büyüme ve cari açığın hedeflerimizde uyumlu olacağını öngörüyoruz. 2023 yılı bütçe açığı ise hedefimizin oldukça altında gerçekleşecektir. 2024 yılında da başta enflasyon olmak üzere programımızın hedeflerine ulaşmak için ne gerekiyorsa yapmaya devam edeceğiz. Emekli ve memur maaşları başta olmak üzere birçok kalemde belirleyici olacak 2024 Aralık ayı enflasyon oranı belli oldu. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, Aralık ayı enflasyon oranını açıkladı. Buna göre enflasyon oranı Aralık'ta aylık bazda %2,93, yıllık bazda ise %64,77 olarak gerçekleşti. Aralık ayı enflasyon rakamları sonrası refah payı hariç 6 aylık emekli ve memur zam oranı netleşti. Hesaplarımıza göre 6 aylık Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli zammı %2,93, enflasyon farkı dahil 6 aylık memur zammı ise %64,77 oldu. 6 aylık enflasyon %37,57. Refah payı hariç hesaplanan Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli zammı %37,57. Memur enflasyon farkı %29,78. Toplu sözleşme zammı %15. Memur zammı %49,25. Emekliye zamlı kök maaş tablosu belli oldu. 7500 Türk Lirası alan Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur, işçi emeklisi 14.762 Türk Lirası maaş müjdesi geldi. Ocak 2024 en düşük SGK emekli maaşı ne kadar olacak sorusunun yanıtı sorgulanan konular arasında yer alıyor. 2024 asgari ücretinin belirlenmesinin ardından gözler memur, memur emeklisi, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkurluluların maaş zammına çevrildi. Bugün TÜİK, Aralık ayı enflasyon rakamlarını açıkladı ve memur ile emeklilerin Ocak zammı belli oldu. Enflasyon, Aralık 2023'te aylık bazda %2,93 artarken yıllık bazda ise %64,77 oldu. Emekli ve memur maaşları başta olmak üzere birçok kalemde belirleyici olacak 2024 Aralık ayı enflasyon oranı belli oldu. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, Aralık ayı enflasyon oranını açıkladı. Buna göre enflasyon oranı Aralık'ta aylık bazda %2,93, yıllık bazda ise %64,77 olarak gerçekleşti. Aralık ayı enflasyon rakamları sonrası refah payı hariç 6 aylık emekli ve memur zam oranı netleşti. Hesaplarımıza göre 6 aylık Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli zammı %2,93, enflasyon farkı dahil 6 aylık memur zammı ise %64,77 oldu. Emekliler zamlı maaşlarını ayın 17'sinden itibaren alacak. Sosyal Sigortalar Kurumu emeklileri ayın 17'si ile 26'sı arasında, Bağkur emeklileri de 25-28 Ocak tarihleri arasında zamlı aylıklarını cebine koyacak. Refah payı ne zaman açıklanacak 2024? Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emeklisine refah payı artışı var mı sorularının cevapları sorgulanan konular arasında yer alıyor.
Milyonlarca emekli ve memur, enflasyon rakamlarını merakla bekliyordu. TÜİK tarafından açıklanan verilere göre, memur ve memur emeklilerine %49,25, Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve tarım emeklilerine ise %37,55 oranında zam yapılması bekleniyor. Bu açıklamalarla birlikte refah payı araştırmaları hız kazandı. Peki, refah payı düzenlemesi olacak mı? Refah payı, çalışanların enflasyon oranında zam almalarına rağmen olası kur, fiyat vb gibi dalgalanmalardan korunup, mağdur olmamaları için hayata geçirilmiş bir uygulamadır. Refah payı, memur, işçi ve emekliler aldıkları maaşların enflasyon oranı düşüldükten sonra hesaplanarak ödenen miktarıdır. TÜİK'in verilerine göre Aralık'ta enflasyon aylık %2,93, yıllık %64,77 oldu. Memur ve memur emeklilerine %49,25 oranında zam, Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve tarım emeklilerine ise %37,55 oranında zam yapılması bekleniyor. Açıklanan enflasyon farkıyla beraber emeklilere refah payı verilip verilmeyeceği merak ediliyor. Konuyla ilgili henüz resmi makamlardan açıklama gelmedi fakat kamuoyunda refah payı beklentisi oluştu. İddiaya göre meclis düşük gelir grubunun refahını artırmaya yönelik düzenlemeler için harekete geçti. Bu çerçevede Ocak ayından itibaren geçerli olmak üzere emekli kök maaş zammı ve en düşük emekli maaşı olmak üzere iki düzenlemenin masada olduğu belirtildi. Refah payı ve seyyanen zam düzenlemesinin de yapılabileceği ifade edildi. Öte yandan Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklisi ayrımı olmadan bütün kesimlere aynı oranda zam yapılabileceği de konuşulanlar arasında yer alıyor. Geçen yıl benzer bir formülle tüm kesimlere %30 zam yapılmıştı. En düşük maaşta eşitleme yapılmış ve refah payı uygulanmıştı. Bu yılda benzer bir uygulamanın hayata geçmesi halinde emeklilere %50'lik artış yapılabilir ve en düşük emekli maaşı 11.250 TL'ye çıkabilir. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin %38 olan enflasyon farkına %12 oranında refah payı eklenmesi, konuşulan bilgiler arasında yer alıyor. Konuyla ilgili resmi makamlardan gelecek bilgiler doğrultusunda haberimiz güncellenecektir.